Nerede bizi duyanlar? Ankara, Delibaş Merkez çağırıyor.
Alındı anlaşıldı. Delibaş da geldi tekrar. Oldu. Özcan çok çok selam ediyorum. Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Sağ ol kardeş. Akşamınız mübarek olsun. Bulanca selam olsun Özcan.
Aynen aynen abi, açıl zaten ya. Şartlar güzel abi. Ama Avrupa gayet güzel geliyor abi. Ben herkesi gayet güzel duyuyorum. Herkes beni nasıl duyuyor bilemem ama ben milleti gayet güzel duyuyorum, tamam.
İyi akşamlar. Olunca anlaşıldı Özcan. Sağ ol inşallah inşallah. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Bulancak Yakan Alfa yirmi sekiz. Evet Sayın Ankara Delibaş Alfa yirmi sekiz Almanya.
Görüşürüz abi, görüşürüz abi. Cengiz abi sesleniyor.
Anlaşıldı, anlaşıldı diyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum. Tekrardan hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar İbrahim dayı, sağ olasın. Evet Tuncay, izlersin kendini, tamam.
Tamam bakarım abi, bakarım. Sen de biliyorsun, kapattım ben canlı yayını, oradan görürsün.
Sağ olasın kardeş, var ol. Bulancak Yakan adına da selam olsun. Allah'a emanet ol. Sayın Tuncay Delibaş, Türkiye, Ankara, Alfa yirmi sekiz Almanya. Mike Fry dinlemedeyim.
Çağrısı dinliyorum. Burası Antalya Yenişehir Merkez Ankara'da.